Everybody fucking jump!
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Cemil. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Par 72 mapindeyiz arkadaşlar. Ortaya gittikten sonra hemen rotama gideceğim arkadaşlar. Sonra da konuya başlayacağım arkadaşlar. Abi her şeyi aldılar. Neyse hemen rotamıza doğru gidelim. Yalnız bir adam daha gidiyor. Kılıç bulup inşallah onu keseriz. Ya da o bizden önce kılıç bulmazsa inşallah. Allah buldu. Abi. Hadi. Abi korkudan alamadım. Gelin buraya ikiniz de. İkiniz de kaçmayın. Gel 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 gel, sen de kaçma. Hiç boşuna kaçma. Okla istediğin kadar okla. Sizin yüzünüzden bir ortaya konuma başlayamadım. Neyse arkadaşlar, hemen konumuzdan bahsedeyim. Arkadaşlar bugün konumuz arkadaşlar biliyorsunuz ki Survival Games'in modası geçti gerçekten. Yani ben de bu Survival Games'i bitirmek istiyorum. Ama siz yorumda yani belirtirseniz ne yapmam gerektiğini. Yani bence modası geçti arkadaşlar. Neden diye sorarsanız izleniyor ama yani nasıl desem artık sıkıcı geliyor yani. Başka oyunlar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada adam geldi. Evet kestik, tamam. Güzel. <clears throat> Neyse tamam. 9 kişi kaldı bu arada. Dediğim gibi arkadaşlar siz ne yapmam gerektiğini söylerseniz. Bir saniye arkadaşlar hemen geliyorum. Balkon kapısını kapatacağım. Dışarıdan çok sesler geliyor. Evet arkadaşlar kapattım. Dediğim gibi arkadaşlar siz ne yapmam gerektiğini yorumlara yazarsanız güzel olur. Ben de dediğim gibi arkadaşlar çok kararsızım. Ne yapmam gerektiğini söyleyin arkadaşlar. Ben de ona göre hareket edeyim. Devam et derseniz devam edeceğim.
Tamam, şunu alalım. Steel alalım. Evet, bu arada 3 kişi kestik. 8 kişi kaldı. Hiç buraya inmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben orayı bulamıyorum. Gıcık kapıyorum oraya. Bu video çok kısa olursa arkadaşlar hemen atarım zaten. Biliyorsunuz ki okullar da açıldı. Video atmak o kadar kolay değil. Bunu uploadlayacaksın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Video durmuş. Yanlışlıkla yaptım. Neyse. Biliyorsunuz ki video editleyip koymak yani çok zor bir iş arkadaşlar. Yani bunu herkes bilir. Siz bu emeğimizin karşılığını like ile verirseniz çok mutlu oluruz yani. Bunu her YouTuber söylüyor aslında arkadaşlar. Çünkü emeğinin karşılığını almak istiyor arkadaşlar. Ben de öyle yani, herkes gibi emeğimin karşılığını almak istiyorum ama biliyorsunuz ki pek fazla abonem yok zaten. Ama ileride inşallah belki abonemiz çoğalır arkadaşlar. Bu arada 6 kişi kaldı. Üçünü biz kestik. Aynen. Neyse tamam. Şöyle gidelim hemen. Burada chestler varsa toplayalım. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla CTRL tuşu takılı kaldı. O yüzden video aşağı masa üstüne geldi. Video durmuş, ben de yani birleştireceğim artık. Yani size sorun olmaz herhalde. Kusura bakmayın siz de yani onun için. Şuradan gideyim hemen diyeceğim. Burası şey değil. Dur, gemi vardı benim, bir saniye. Şöyle gemiyi koyalım. Ben bu gemi kullanmasını hiç beceremiyorum ha. Şurada bir yer vardı arkadaşlar. Adam geliyor sandım. Gemi kırıyormuş oraları. Burada bir yerde bir gizli yer vardı arkadaşlar. İçeriye giriliyordu. Ben orayı bulamıyorum arkadaşlar. Siz yani yorumlara yazarsanız sevinirim nerede olduğunu. Yani videolarda izlerken buralara giriliyor ama ben yani baktığımda yok arkadaşlar. Neyse belki burada olabilir. Buraya da bir bakayım da. Tamam, burada da yok. Neyse hemen gidelim şöyle. Adam bulup kesmek istiyorum çünkü videoyu pek fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle F3'e yapalım. Şunu da bu arada şöyle 7 yapalım. Aynen. F3A yapıyorum. Bu arada arkadaşlar ben dediğim gibi her videoda da söyledim bunu. Premium çekilişi yapacaktık ama ayrıca bir şey daha, evet premium çekilişi yapacağız ama ayrıca bir şey daha eklemek istiyorum ben. 50 abone ulaşırsak sizlerle beraber video çekeceğim arkadaşlar. Bu arada 3 kişi kaldı. Deathmatch başlıyor. Evet. Sizlerle beraber video çekeceğim arkadaşlar.
Yani sizle aynı yerde oynayacağız. Bu arada şöyle bir ok yapayım. Tamam, 32 ok oldu. Beraber oynayacağız. Beraber video çekeceğiz arkadaşlar. Ama yani nasıl desem, Skype'ten konuşacağız bu arada bir de. 50 abonede hem premium hem de bunu dediğimi yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu arada şunu bir 4 yapayım. Ay 5 yapayım. Yani Deathmatch'te şimdi kasmasın. Ya zaten kasmaz bilgisayarım iyi ama nasıl desem, altta da bu arada video renderliyorum o yüzden. Adam. Öldüm. Arkadaşlar öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videoyu gene de atacağım. Teamlermiş bu arada zaten. Kesemezdim. Birbirlerine vurmadılar, siz de gördüğünüz gibi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.